Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok seveceğiniz, yapımı çok kolay olan yumuşacık kek tarifini paylaşacağım. Hemen başlayalım. Karıştırma kabına dört yumurta ve bir su bardağı şekeri alalım. Rengi beyazlaşana kadar çırpalım. Bir paket vanilya ekleyelim. Sırayla yarım su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağın dörtte üçü kadar süt ekleyelim. Orta hızla çırpmaya devam edelim. Şimdi bir paket kabartma tozu ekleyelim ve çırpmaya devam edelim. Şimdi iki su bardağı un ekleyelim ve hamurumuzu tamamlayalım. Hamurun bir kısmına bir yemek kaşığı kakao ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Tereyağı ile yağladığımız kabımıza beyaz hamuru boşaltalım. Üzerine kakaolu hamuru tatlı kaşığı ile azar azar koyalım.
Tahta çubuğuyla desen yapalım. Önceden ısıtılmış fırında yüz yetmiş derecede otuz beş kırk dakika pişirelim. Soğuyan kekimizi dilimleyelim. Üzerini pudra şekeri ile süsleyelim ve servis edelim. Sıcacık bir çayın yanında çok kolay ve az malzemeli olan bu keki mutlaka denemelisiniz. Deneyen herkese afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka güzel tariflerle görüşmek üzere.